Halk Eğitim Merkezleri Bilişim Ağı'na hemba nokta gov nokta tr adresinden erişim sağlayabilirsiniz. Ana sayfadan tercih ettiğiniz kursu seçerek, açılan ekranda Eğitime Katılım bölümünden Katıl butonuna tıklanarak kayıt süreci başlatılır. Ön kayıt yapılmak üzere sistem tarafından e-yaygın sistemine e-devlet kullanıcı bilgileriyle girilerek giriş butonuna tıklanır. E-yaygın sisteminde tanımlanmış olan kursa ön kayıt ekranı açılır ve kurs bilgileri kontrol edilerek onay kutucuğu işaretlenip kaydet butonuna tıklanır. Kursa giriş şartlarını gösteren ek belgelerin bulunması durumunda ise bu belgelerle birlikte en yakın Halk Eğitimi Merkezi Müdürlüğü'ne başvuru yapılarak kursiyer kayıt onayı yaptırılır. Kursa kayıt süreci sona erdiğinde HEMBA üzerinden e-devlet kullanıcı bilgileriyle giriş yapılarak kurs sürecinin tamamlanması ve varsa kurs sonu sınavının sonuçlanmasıyla süreç devam eder. Eğitime katıl butonuna tıklanarak kurs içeriğine erişim sağlanır. Açılan sayfanın sol tarafında eğitim içerikleri, sağ tarafındaysa eğitim materyallerinin içeriği görüntülenir. Eğitim içerikleri tamamlandığında ekranın sol kısmında bulunan içerik adının önündeki işaret yeşil tike dönüşür. Tüm içerikler tamamlandıktan sonra varsa kurs sonu sınavı başlatılır. Sınav soruları cevaplandıktan sonra sınavı bitir butonu tıklandığında ya da sınav süresi tamamlandığında sınav sona erer. Tüm eğitimler tamamlanıp sınavdan başarılı olunması durumunda sistem tarafından sınav sonucu e-yaygın sistemine bildirilir. E-yaygın sistemi tarafından üretilen kurs bitirme belgesi, katılım belgesi kursiyerin e-devlet hesabında görüntülenir. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.